Herkese merhabalar arkadaşlar. Tuğçe Naz bugün sizlerle kuzenimizi tanıştıracak. Şimdi denize geldik. Deniz kenarında oynuyoruz. Tuğçe Naz ayaklarını kuma gömdü. Ayaklarına su vuruyor. Birazdan da sizi Buğlem'le tanıştıracak. Evet arkadaşlar, deniz kızı geliyor. Deniz kızı Buğlem. Koşa koşa geliyor. Koşamıyor. Sudan dolayı.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Buğlem geldi. Tuğçe Naz tanıştır hadi Buğlem'i. Evet, Tuğçe Naz'ın kuzeni Buğlem. Evet, şimdi Tuğçe Naz'la Buğlem kumsalda oynayacaklar. Hadi Buğlem gel buraya, kale yapın beraber. Burada dalga pek izin vermez ama. Evet, kalemizi deniz bozdu. Evet hadi Buğlem'le yaptığınız şeylerden bahsedin biraz arkadaşlara. Tuğçe Naz Buğlem'le bir sürü şey yapıyor. Evet, dün Tuğ- Buğlem Tuğçe Naz'a oje sürmüş kırmızı kırmızı. Hadi Buğlem sen de konuş biraz ama. Tuğçe Naz ablana neler yapıyorsun anlat.
Birlikte e, Alperen abime ve İdris abime kışkırtma yaptık. <laughs>
Çok hain bunlar, çok. Sen ne diyeceksin Tuğçe Naz? Evet. Evet arkadaşlar, bu iki cadı kızın videolarının devamını görmek istiyorsanız
Görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar.